Bir soru soracağım.
Evet.
Bilenler var ama bilmeyenler de çok fazla. Üsküdar'da harem vardır. O güzergah tam olarak nasıl şekilleniyor?
Biliyorsunuz eskiden Balkanlardan ve Anadolu'dan hacca gelecek olanlar bugünkü Üsküdar Harem'de toplanır. Sürre alayları, bir askeri birlik onların hem güvenliğini sağlar hem de kutsal beldelere Kudüs, Medine, Mekke hediyeler getirirler. Bundan dolayı oraya harem deniyor zaten. Çünkü Mekke Medine'ye yol olarak bağlanmış oluyor. Oradan ihramlanıp geliyorlar. İşte Halep, Şam, Ürdün, Ceraş oradan geçiyorlar. Tebük, Medine bir anlamda e, tabii Kudüs'e doğuruyorlar Ürdün'den. Hatta Hazreti Musa'nın kabrinin bulunduğu yerde, yani Filistin'de bir kabristan vardır. Sürre alaylarında, yani bu hac yolculuğunda vefat edenlerin defnedildiği bir mezar yeri. Sonra Kudüs'ü ziyaret ederler, Medine'ye gelirler. Adeta Resulullah Aleyhisselam'dan icazet alırlar, izin alır, sonra buradan da Mekke'ye giderler. Biliyorsun ki bunlara sürre denmesinin sebebi develerin, kervanın başındaki devenin boynuna asılan keselerden dolayı. Selatin camilerde is odaları var. Ecdat öyle yapmış ki Mimar Sinan, kandillerin dumanları camiyi kirletmesin diye bir hava akımıyla bir odaya toplanıyor. Bunlar bir katman oluşturuyor. Sonra bunlar kazılıyor. Keselerin içine konuyor. Develer Kudüs'ü ziyaret ediyor. Medine, Mekke. Bu yolculukta başını salladıkça bu mürekkep yoğruluyor. Dönen bu mürekkeple el yazması Kur'an yazıyorlar. Dolayısıyla bu keselerden dolayı bunlara sürre alayı deniyor. O tren istasyonu Harem'den başlıyor, Medine'de bitiyor. Evet.
Abdülhamit Han'ın yaptırdığı değil mi?
Diyorlar ki sultanım nereye kadar gidelim? Allah Resulü'nü görene kadar gidin diyor. Medine tren istasyonundan çıktığınızda başınızı kaldırırsınız, yeşil kubbe görünür. Tabi en son Medine'deki istasyonun raylarını döşüyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat suresinde peygamberin sesinin üzerine sesini çıkmanın ayetini biliyorlar. Çekiçlerin üzerine keçe sarıyorlar. Çivileri çakarken çok ses çıkmasın da peygamberimizi rahatsız etmeyelim diye. Ama biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler buradan bir demir getirene bir altın vaat ederek paramparça ediyorlar. Şu anda bunun Kudüs'te durağı var, Suriye'de var. İnşallah bir gün hızlı trenle yine Üsküdar'dan çıkar geliriz. En son Fahrettin Paşa biliyorsun Mondros Mütarekesi imzalanmış, talimat gelmiş, Medine'yi terk edin. Ben Medine'yi terk eden biri olarak kalmak istemiyorum diyor ve direniyor bu emre. Uzun bir süre yiyecekleri tükeniyor, rayları bozuyorlar, erzak gelmiyor, çekirge yiyerek ayakta kalıyorlar. En son Medine'yi terk etmeleri gerektiği zaman yüzbaşı Sabih Bey var ordusunda, geçiyor peygamberimizin huzuruna bir cuma günü en son Medine'den çıkarken şöyle diyor. Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ya Şefiye kusurumuzu, bin küsür yıllık emeğimize. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimül Harameyniniz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Değil mi?